Merhaba, hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlere Kafka nedir, ne işe yarar ondan bahsedeceğim. Basit bir şekilde bahsedeceğim. Çok fazla terim kullanmayacağım. Ben Emirhan, yirmi bir yaşındayım. on yedi yaşında üniversiteye başladım. on yedi yaşından beri de Java yazıyorum. dört sene, üç sene bitmiş, dördüncü senemde Java, Java yazıyorum. Ve ben Java'da e, Kafka'ya hayatım boyunca ihtiyaç duymadım. Kafka'nın ne olduğunu da bilmiyordum. Düne kadar. Dün bir saatlik bir Kafka eğitimi izledim ve dedim ki ya bu muymuş? Sizlere de aynı şekilde anlamanız için çok basitleştirilmiş bir şekilde anlatacağım. Şimdi biz bireysel geliştiriciler, ekip yok, e, milyon tane müşteri yok. Yani bir A P I'ye yapılmıyor. Herkes böyle A P I'ye atlamıyor. Basit, çok müşterimiz olmayan, sadece kendimizin kullandığı projeler yapıyoruz çoğunlukla. Ben şimdi, hayır ben öyle yapmıyorum. Seninle tartışmıyorum. Ben kendi durumumu anlatıyorum ve neden Kafka'ya ihtiyaç duymadığımı anlatıyorum. Kafka'nın ne işe yaradığını öğrendikten sonra ihtiyacın olmadığını söyleyebilirsin. Ama Kafka'ya ihtiyacın olmadığını öğrenmeden söyleyemezsin. Kafka'nın ne olduğunu öğreneceksin, söyleyeceksin ki ihtiyacın yok. Ben Kafka'nın ne olduğunu bilmiyordum ama ihtiyacım da olmamıştı. Ama meraktan öğrendim. Şimdi diyorum ki gene ihtiyacım yok. Çünkü ben sadece bir kişi geliştiriyorum. Neyse, çok uzatmayalım. <clears throat> Şimdi size consumer, producer, topic, partition, broker gibi kimsenin tek de anlamadığı garip kelimelerden bahsetmeyeceğim. Ama size bunu anlatabilmem için bir sistem dizaynına ihtiyacımız var. Bizim çizim yapmaya ihtiyacımız var. Biz çizim yapacağız ki siz anlayasınız. Şimdi ufaltalım şöyle. Şöyle ufaltalım. Kamera ner kamera çizgisi nerede? Kamera çizgisi burada. Kameranın çizgisi nerede? Kameranın köşesi burası. Okey. Şurayı silelim. Bu bölgenin aşağısına karışmayalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi size iki tane örnek yapacağım. Bir tanesi bir tane Spring Boot projesini backend olarak aldığımız ve monolit adı verilen tek server olan kullan şeyler, programlar. Nedir? İstek ee, kullanıcıdan gelir bizim bilgisayarımıza, değil mi? Bizim sunucumuza daha doğrusu. Sunucu içerisinde ne yapar? İlk önce controller'a bunu yollar. Gerçi controller yollamaz. Security'den ona eşleşecek bir endpoint var mı bakar. İzin var mı? Uzatmıyorum. Servise düştü ya metot. Servis. Serviste buna bir response bekleriz. Response bekleriz. Cevap bekleriz. Ve bu servisten gelen response'u Tekrardan kullanıcıya geri yollar. Bu kadar basit. Ha, bu tabii ki de veri tabanına gidebilir. E, diğer e, harici servislere gidebilir. External servislere gidebilir. Farklı A P I'lere gidebilir. Gerçi external service ile A P I aynı şey. Ama günün sonucunda tek bir uygulama var ve hep bu döngü devam ediyor. Anlatabiliyor muyum? Server'a geliyor. Server'la aslında controller aynı şey ya, önemli değil. Burada sıçıp sıvazladım. Şunu silelim. Nasıl temizleyeceğim burayı? İnan bilmiyorum ya. Neyse, yenisini açalım. Kaydetme. Şuraya bir şey koyacağız. Mark. Tamam. Neydi? İstek ve cevap. Bu kadar. H T T P sunucuları, yani REST A P I dediğimiz şeyler bu şekilde çalışıyor. Bizim burada Kafka'ya neden ihtiyaç duymadığımız, yani neden Kafka gereksin ki? Neden daha, mesela ben aklıma gelmiş bütün projeleri yapabiliyorum kendim monolit bir şekilde. Çünkü daha fazlasına ihtiyacım yok. Size en sonuncu yazdığım proje üzerinden bir tane basit örnek vereceğim. Burada size projenin çalışma mantığını da anlatmam gerekiyor. Ee, GitHub. Bakın, Scraper. Bu nasıl çalışıyor? Kullanıcı sunucuya diyor ki bana şu iş ilanını tara. O da gidip kendi içerisinde Selenium çalıştırıyor. Selenium. Ve Selenium da buna cevap veriyor. Bu senin mailin. Info e, A B C nokta com. Şimdi bu Selenium işi uzun süren bir iş. Tamam mı? Uzun süren bir iş. Yani hızlı sürmüyor, hızlı olmuyor ve bunu önceden tahmin edemiyoruz. Kısıtlayamayız. İşlemi yarıda kesmek istemeyiz. Ben her bir A B C nokta com için, yani bu LinkedIn iş ilanları aslında, her bir LinkedIn iş ilanı için o iş ilanının taranması, o iş ilanının şirketinin web sitesinin bulunması ve şirketinin web sitesindeki bütün anchor taglerini tek tek bir queue'ya ekleyip oradan çekerek gezmek ve e-mail adreslerine bir e, hashmap'e eklemek istiyorum. Projenin tamamen amacı bu. Değil, hashmap'e eklediğimiz bütün mail adreslerine e, işlediğimiz iş ilanının Çok karmaşık bir cümle kurdum. Tamam bak, rastgele bu iş ilanını aldığımızı örnek verelim, tamam mı? Ben sadece bu linki kopyalayıp programa atıyorum. Linki kopyalayıp programa attım. Bitti. Program gelip bunu benim için kopyalıyor. Tamam mı? Buradan benim elimde neler var? Mesela ben Maven yazarım, Spring yazarım, Spring üç X yazarım, J P R var. Ben burada iyiyim, tamam mı? Burada da iyiyim ama burada iyi değilim. Buna şey yapma, baskı yapma, yani vurgu yapma falan. Böyle bir ChatGPT promptu kullanıyor. Ee, bu iş ilanını alıp ChatGPT'ye atıyor. Benim C V'min özetini atıyor ve mixleyip aldığı cevabı adamlara mail olarak yolluyor. Bu kadar. Program böyle çalışıyor. En sonuncu proje. İnşallah anlamışsınızdır. Zaten benim kanalımda bu projeyle alakalı daha bir sürü video var. Reklam yapma diyor olabilirsiniz. Kafka izlemeye geldim diyor olabilirsiniz. Kanal benim kardeşim. Tamam mı? Kanal benim. Bak. Ee, şu olması lazım. Hepsi olabilir gerçi. Bu, şu son sekiz vid-, son şu dört video, alttaki dört video hepsi aynı proje. Neyse. Şimdi bakın. Burada arkadaşlar Kafka'ya gelelim. Burada ben minimum ve maksimum zaman belirleyemem. Mesela örnek veriyorum. Ben buraya on dakika dedim. Bir işi, bir iş ilanının web sitesini, her şeyini taraması, ChatGPT'ye ce-, soru, e, prompt yollayıp cevap beklemesi. Hepsine on dakika örnek verdim. Tamam mı? Bak ben bir Emirhan'ım. Buraya ikinci bir Ahmet geldiği zaman, tamam mı? Bu da sıraya giriyor ya Emirhan'dan sonra. E, tamam. Ne yapacağız? Ee, okey, Emirhan on dakikasının bitmesini bekle, sonra bir daha istek yolla. Çünkü şu an Emirhan için zaten program çalışıyor. E, program çalıştığı için, Emirhan için çalıştığı için biz senin isteğine bile cevap veremeyiz şu anda. Olmaz. Çalışmaz. Çünkü threadlere bölmedik. Anlatabiliyor muyum? A P I şu anda meşgul. A P I şu anda servisleri çalıştırıyor. Daha birinciye cevap veremedi. Ki Emirhan'ı buradan kaldırsın. Evet Ahmet buyur gel sana cevap vereyim desin. Ben bunu nasıl kullandım? Şöyle kullandım. Ben buna nasıl çözdüm bu problemi? Hemen şöyle anlatayım size. Ben buraya, e, bir katman ekledim. Şunu şuradan silelim. Bunu buradan sileceğiz.
Ben buraya bir katman ekledim. Tamam mı? Sıra. Bu bir database sırası. Allah. <laughs> Yanlış yazdım. Da bunu direkt database olarak çizebiliriz. Nerede mouse? Şöyle. Bu bir sıra arkadaşlar. Yani buraya sadece order request status. Bu kadar. Daha sonradan da şuradan bir ok çizmeyeceğim buraya. Çünkü öyle bir ok yok. Bu gene program içerisinde kendi başına farklı bir thread'de çalışan bir scheduled service. Yani zamanlanmış bir şekilde çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Programdan bağımsız çalışıyor. Nasıl çalışıyor? While true ile çalışıyor. While true. While true ile scheduled'ın aynı anda olmasına gerek yok. Doğru. Bu yüzden ben bunu command line runner'la çalıştırdım. Scheduled'la çalışmıyor. Şunu iptal edelim. O önceki versiyonlardaydı. While true ile çalışıyor ve order request status'tan sürekli pending olanları çekip işliyor. Sürekli. Sürekli pending olanları çekiyor. Bu sayede Emirhan istek attığı zaman sıraya yönlendirdik. Emirhan istek yolladı. Şöyle maviyle çizelim. Maviye bastım ama. Emirhan istek yolladı. Sıraya düştü. Ahmet geldi. Ahmet istek yolladı. Sıraya düştü. Ahmet'in artık şey yapmasına gerek yok. İstek atmak için beklemesine gerek yok. Ahmet isteğini yolladı. Cevap bekliyor. Şey, e, isteğini yolladı. Biz ona şöyle bir cevap döndük. Sıranızı oluşturduk. Vakti geldiğinde yapacağız. Ben Selenium işlemi uzun sürdüğü için Ahmet'e diyemem ki Ahmet ben üç dakika bekle sana cevap vereceğim diyemem. Ben diyorum ki sıraya ekledim, yapıp yollayacağım. Bitti. Sadece bunun garantisini veriyorum. Selenium'da sürekli offer şey order request'ın statusundan pending olanlardan zamana göre, yollanma sırasına göre çekiyor, işliyor ve cevap veriyor. Çekiyor, yolluyor ve cevap veriyor. Çekiyor, işliyor, cevap veriyor. Bu şekilde çalışıyor program. Bu bir mühendislik. Ben bunu farklı bir yerde görmedim. ChatGPT'ye sordum. İyi yapmışsın dedi. Güzel bir mühendislik olmuş dedi. Biz şimdi bu sistemi gene aynı sistem Kafka'yla nasıl yapardık? Bunu anlatacağım size. Siz de anlayacaksınız.
Bir tane daha Paint açtım. Tamam mı? Ee, gene Emirhan burada. Gene Emirhan sunucuya gidip diyor ki ben A B C nokta com iş ilanını taramak istiyorum. A B C'de diyor ki tamam. Sıraya ekledim seni. Şimdi ben Kafka'nın o zımbırtı şeylerini çok iyi bilmiyorum ama öğrendiğim kadarıyla benim burada aşağıda çizdiğim order request status vardı ya, order request nokta status. Bu bir obje aslında. E, pardon bu bir class. Class'ın obje üretiyoruz. Objenin de bir e, field'ı var. Status. Bunu obje üzerinde tutmayalım da bir Kafka topic olarak oluşturalım. Nedir? Order request. Order request'te ben bir mesaj yolladım. Mesajları JSON yollayabilirsiniz. String, her şeye gidebilirsiniz. Yeter ki doğru ayarlayın. Mesaj ne yolladım? Emirhan tarafından A B C nokta com'un iş ilanının taranması ve adam için işler yapılması. Değil mi? Topic bu. Bunu yapan kişiye, yani bu alıcı sunucusuna producer deniyor. Şimdi gelelim Kafka bizim ne sikimize yarıyor. Tam olarak burada işleri sizin için hızlandıracağım. Arkadaşlar, performans. Benim bir tane Linux makinem var. sekiz dolar veriyorum buna aylık. Ve onun üzerinde bir tane Selenium çalıştırabilirim. Evet, beş tane aynı projeden de çalıştırabilirim. Doğru. Ama Linux makineme zarar verir. Zarar vermez, yükünü artırır. Selenium'lar beklediğim gibi çalışmayabilir. Performans problemleri çıkar. Şimdi biz süper zengin bir company olarak, Big Tech olarak, FANG olarak yüz elli tane ekstra makinemiz var. Ve tabii ki de Emirhan, işte e, morla çizeyim, Ahmet, işte Tarık, Fatih, yani dolu bir sürü müşterim var. Hepsi buna gelip diyor ki hey, benim iş ilanımı tara lütfen. Lütfen iş ilanımı tara. Lütfen iş ilanımı tara. Hepsinin aynı anda bastığını düşünün. Producer sadece bir order request yolluyor. Mesaj. Tamam mı? Bu da bizim sonuncuyu göremiyorsunuz. Şu dört tane bilgisayar görünüyor mu? Tam dördü gözüküyor. Güzel. Birkaç tane çizeyim buraya. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane benim e, mikroservisim olduğunu düşünün. Hepsi de size saydığım o Selenium işini yapıp yolluyor, yapıp yolluyor, yapıp yolluyor. Bütün işlemi tek bir işlem olarak düşünün. Yapıp yolluyor.
Bunlar ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Order request'ten mesajı alıyorlar ve bunu kaldırıyorlar. Sildim. Tamam mı? Aldım ve sildim. Aldım ve sildim. Gerçi tam olarak aldım ve sildim şeklinde çalışmıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir tane daha katman var burada arkadaşlar. Partition. Yani disk partition olarak şey yapabilirsiniz. Bölüm demek ya bu. Bölüm. Partition. Şimdi ben kendi backend'im olarak buraya mesaj yollarım, buraya mesaj yollarım, buraya mesaj yollarım, buraya mesaj yollarım. Dört tane partition oluşturdum. Partition. Disk bölümü. Şey, ee, topic partition, topic bölümü. Konu demek topic. Şurası konu demek. Yani order geliyorum. Annemler geldi. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet. En son partition'lara mesajlarımızı ayrı ayrı yolladık. Ya da yolladık mı? Bir daha birazcık geriden toplayayım. Emirhan'dan, Ahmet'ten, Tarık'tan, Fatih'ten istek bizim producer olan backend servisimize geliyor. Backend servisimizde Kafka sunucusunun order request topic'inin alt partition'larına mesaj yolluyor. Mesaj, mesaj. Şimdi bunu tabii ki hepsini aynı anda dağıtmıyor. Mesela Emirhan'ın isteğini Emirhan partition bire, işte Ahmet'in isteğini partition ikiye, T'yi, F'yi böyle dağıtıyor. Anlatabiliyor muyum? Buraya bir sürü şey gelebilir. E, A, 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 işte X, Y, Z, T, M, N, K, W, A, C falan sallıyorum. Bir sürü istek. Partition'lara dolduruyor. Tamam mı? Bu birbirinden bağımsız çalışan diğer backend servisleri de, Selenium servisleri de bu topicleri consume ediyor arkadaşlar. Tüketiyor yani. More olarak. Mesela örnek veriyorum. Şu birinci top partition'ı iki tane backend servisine dağıtayım. Tamam mı bak. Hop dağıttım. Hop dağıttım. Hop dağıttım. Hop dağıttım. Hop dağıttım. Bu sayede performans artıyor. Nedir? Ben örnek veriyorum ard arda girmiş on beş tane iş ilanını on beş otuz tane iş ilanını bir saatten önce çıkamayabilirim. Günün sonunda bütün şirketler için elli tane sayfa tarıyorum çünkü ne olursa olsun. elli tane sayfa tarıyorum.
Yani bir saatte otuz tanesini yapamam. Ama bu arkadaşlar yatay bir şekilde bunu ölçekleyebilirler. Dikey bir şekilde ölçeklemelerine gerek yok. Birkaç tane daha makine artır. Partition sayısını artır. Oradan çeksin çalışsın. Oradan çeksin çalışsın. Kafka böyle çalışıyor arkadaşlar. Kafka böyle çalışıyor. Bu kadardı. Video bu kadar. on dokuz dakika olmuş. Şimdi size ChatGPT'den bana e, şu resmi şöyle bir bakın. Fena değil. Şimdi bir tane daha yapacağız. Bunu kapatabiliriz. Şimdi size Uber'in mantığını anlatacağım. Uber Amerika'da popüler. Azerbaycan'da da popülerdi. Ama Türkiye'de maalesef yasak. Şimdi Uber nasıl çalışıyor? Bundan size bahsedeceğim. Uber de bir mikroservis kullanıyor. Uber'de de Kafka var. Ve bunu şimdi çünkü Uber bir anda çok fazla şey yapıyor. Yani istek işle işleme kapasitesine sahip. Uber e, bir tane değil birden fazla producer servisine sahip. Birden fazla da consumer'a sahip. Birden fazla Kafka sunucusu olmaz. Bir tane Kafka sunucusu var ama birden fazla topic'i var. Bizim az önceki resimde bir tane topic vardı. Çünkü işlem bir taneydi. Tek adımlıydı. Gerçi tek adımlı değil. Onu da arttırabilirdik de ben öyle basitleştirdim. Şimdi gene Emirhan telefonundan sunucuya diyor ki merhaba ben Emirhan. Ben Ellen'dayım ve beni Plano'ya götürür müsün? Tamam mı? A noktasından B noktasına götürür müsün? O da hemen Kafka sunucusuna gidiyor, diyor ki yeni bir sipariş. Okey. Bunu Kafka sunucusuna demiyor tabii ki de. Kafka sunucusunun topic'leri var. Topic'ler. Neler? Mesela e, notification system. Bu et, etraftaki sürücülerin e, bu şimdi notification varsa etraftaki olduğuna göre location location işte order topic'leri. Bunların da altında bölümler var. Şöyle basit çizeyim.
Kocaman bir dikdörtgen değil de ufak dikdörtgenler olsun. Siz anlayın. Ben Uber'in sistem dizaynı yüzde yüz böyle çalışıyor demiyorum. Çünkü ben sadece Kafka'yı anlatmaya çalışıyorum bu videoda. Tabii ki eksik vardır. Ben Uber sistem mimarı değilim. Burada çizdim şeyleri. Partition'ları. Şimdi notification'a gitti. Dedi ki tamam, Emirhan Allen'dan Plano'ya gitmek istiyor. Okey. O zaman Allen'dan gideceğine göre Allen'daki sürücüleri bir şey yapmamız lazım. Bir yoklamamız lazım. Notification location topic'ine bir mesaj produce ediyor. Topic'ine produce etti. Okey. Location'ı oradan alıyor. Diyor ki tamam. Consume ediyor notification'ı. Tamam olur, ben alırım bunu. Location servisi şöyle bir bakıyor kendi Uber şoförlerine. Tamam, biz buralardaki insanlardayız. E, pardon. Bu alanda işte ne bileyim otuz tane Uber şoförü var. Hepsine mesaj yolluyor. Hangisi müsait, hangisinin yolu bitmeye yakın ya da bilmiyorum, önemli değil. Daha sonradan bu Consume ettiği Notification servisine aynı <laughs> zamanda produce de ediyor. Böyle çalışıyor arkadaşlar. Sadece bu ilk baştaki isteği alan arkadaş produce ediyor. Geri kalanlar birbirlerine bağlılar. Ve notification servislerinde Firebase kullandığımızı örnek verelim. Kullanıcının telefonuna gideceğiz, değil mi? Bir notification düşüreceğiz oraya. Notification düşürmek için Firebase'in sunucusuna bağlanmamız gerekiyor. Bunu yapacak, örnek veriyorum, on beş tane bilgisayar vardır, tamam mı? O da sıradan çekiyor yani. İşte mesaj bir, şurada mesaj bir, mesaj iki, sıradan çekip yapıyorlar. Bu. Kafka böyle çalışıyordu. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.